Hepinize merhaba gamerlar. Bugün konsept fikir videoları izleyeceğiz. Hemen ekranı büyütüp başa alıp izleyin. Evet. S S C konsept. Sonunda Brawl Pass. Free Brawl Pass, New Challenge, New Messenger ve Anti-More. Anti-More on bin wins are on hour. Neyse geç. Bilenler varsa söylesin. Evet. Bu ne? Ne demek? Her yapılan şeyler birisine Star Power geliyor. Yani bir Star Power yani ne? Star Power ne demek? Ben anlamadım. Aha. Kazanınca böyle bir şeyler. Bunlar ne demek? Anlamadım. Evet, yani bir şeyler demek. Geç geç ya. Açtık. Aa, artık Brawl Pass'ta atlayacaksın ya kademe. otuz taşı da yapabilirsin. üç yüz yıldız puanı da var. Öyle. Tamam tamam ay. Aha, Brawl Pass istersen yüz altmış dokuz taş alabilirsin. İstersen iki bin dört yüz doksan dokuz yüz doksan dokuza alabilirsin. İyi ama yani bu kadar yıldız puanı da ben ne oluyor? Ne oluyor? Aa, artık karakterlere maske takabilirsin. Maske. Yani korona var ya. Dışarıya. Öyle maske takabilirsin. Ay tamam anladık maske. Evet. E, bir tane daha bir tane daha şey bir tane daha konsept fikir videosu açacağız. Bir tane daha konsept fikir videosu açtıktan sonra görüşürüz. Evet gamerlar. Bu şimdi bir tane daha konsept fikir videoları izleyeceğiz. Hemen ekranı büyütüp başa alıp izleyelim. Brawl Stars. Hmm. Yeni karakter, yeni kostümler.
İşte yine karakter. Dev, dev, Devil Ailen diye bir karakter. Enderli kromatik Devil Ailen Kron Kron Robson e, baş düşmanı. Baş düşmanı. Düşmanı değil, baş düşmanı. Uzay polisi polisi bu. Uzay polisi polisi polisi. İşte okuyamıyorum. Evet abi. Evet, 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 E, e, Şahin Square. Güzel. Şahin. Şahin. Spy, Spider Primo. E, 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 a, a. A, Poco model. İşte karakterle model. Monster model. Spider model falan işte. Anladık. Bu arada en iyi karakterler. En iyi karakterleri göster. Shelly, Bull, Colt. E, Brawl. Bak şimdi Brawl T V izliyorsun ya. Ne izlemek istiyorsun? Tek hesaplaşma mı? Savaş topu mu? Rastgele mi? Yani rastgele dediğin, rastgeleye basıyorsun, rastgele bir şey. Öyle. Yani hangisinden izliyorsun? Onu seç. Şimdi burada da haberlerde şey var. Tasarımlar var. E, günlük ödüller, quiz, işte altınlarla on altın falan yazan işte lastik geçmiş haberler. Evet. Yani diyoruz takım arıyorsun. Onda kaç bin kupalık birisinin gelmesini istiyorsun. on beş bin mi, on bin mi, beş bin mi, işte üç bin mi falan istediğini seçirsin. yirmi bin mi istediğini seç yani. Böyle seç. Bombe işte. Benim de biraz İngilizcem yok yani. Şey şey falan. Falan işte. Herkes artık yine oldu. Hmm, falan işte böyle haritalar.
Keep my head up when I act, head up that.
Um, e, e, evet gamerlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.